İrlandalı yazar Christy Brown'un dünyanın en iyi otobiyografi kitaplarından bir tanesi olan Sol Ayağım. Otobiyografiden öteye daha çok motive edici mükemmel bir kişisel gelişim kitabı da diyebiliriz. Sol Ayağım romanı 16 kısa bölümden oluşuyor ve her bölüm Christy Brown'un hayatından bir macera sunuyor. Beyin felciyle doğan ve bu yüzden doktorların zihinsel özürlü olduğu ve daha fazla yaşayamayacağını düşündüğü Christy Brown'un farklı bir çocuk olduğu annesi tarafından keşfediliyor. Doktorların ne dediğini umursamadan ve umudunu kaybetmeden oğlu için her şeyi yapıyor. Bunun farkında olan Christy Brown bir süre sonra vücudunu hareket ettiremeden çevresini gözlemleyerek hayatına devam ediyor. Bir gün kız kardeşinin tebeşirle ödevini yapmasını izlerken içinden gelen bir dürtüyle tebeşiri sol ayağıyla alıp bir şeyler çizmeye başlıyor. Bu annesi dahil herkesi şok ediyor ve annesi ondaki umudun hata olmadığını görüyor. Bunun üzerine annesi ona harfleri öğretmeye karar veriyor ve Christy Brown ilk olarak sol ayağı ile A harfini yazıyor. Daha sonra Christy Brown sol ayağını kullanarak ve annesinin yardımıyla alfabeyi baştan sona öğreniyor. Sol ayağı ile bir şeyler çizmek ve öğrenmek onun hayatında yeni bir başlangıç sayfası oluyor. Christy Brown daha fazlasını istiyor ve alfabenin dışında kelimeleri de öğrenmeye başlıyor. İlk olarak ise annesini yanına çağırıyor ve ona yazdığı ilk kelimesini gösteriyor. Yazdığı kelime ise anne kelimesi oluyor. Christy Brown hayatını tamamen sol ayağına bağlı yaşamaya devam ediyorken hayatı tutunduğu arabası ile kardeşleriyle beraber her yere gidiyor, hayatın tadını arabası sayesinde çıkarıyordu. Fakat araba eskidir ve bir gün kırılır ve kullanılamayacak hale gelir. Christy'nin hayatı başına yıkılmıştır. Kardeşleri artık onu almadan oynamaya giderler ve o elinden bir şey gelmeden onları öylece izler. Bir süre sonra annesi Christy'ye yeni bir araba alır. Fakat hayat artık eskisi gibi değildir. Christy büyümektedir ve çevresinde olanları artık daha iyi algılayabilmektedir. Bir keresinde kendisini aynada görür ve gördüğü pek hoşuna gitmez. Yeni arabasına rağmen Christy artık dışarı çıkmak istemez ve eve daha da kapanır. Yeni yıl gelir ve herkes yeni yıl hediyelerini açar. Christy'ye oyuncak askerler alınmıştır. Fakat onun gözü kardeşine hediye edilen boyalara takılır. Onları her şeyden çok ister. Bir gün yalnız başınayken boyaları alır ve boyamaya başlar. Annesi bunu görünce ona yardımcı olur. Christy'nin dünyası bir kez daha değişmiştir. Uzun bir aradan sonra yeniden hayata döndüğünü hisseder. Resim yapmak Christy Brown'un en büyük arzusu haline gelir. Fakat zamanla aşk ile de tanışır. Fakat onunki umutsuz bir aşktır ve ilk aşk acısını da bu şekilde daha küçükken yaşar.
Mahallesindeki Jenny adındaki kıza aşık olur ve ona bir not gönderir. Notta onun resmini yapmak istediğini söyler ve onu davet eder. Kız buna sevinir ve Christy ile vakit geçirir. Fakat zamanla o da Christy'den uzaklaşır. Beklentileri boşa çıkan Christy tekrardan psikolojik travma yaşar.
Christy zamanla yine içine kapanır. Artık resim yapmak da beklenen etkiyi vermez. Karşısına çıkan tedavi imkanlarını kullanmaya başlar.
Bir doktorun yardımı ile fizik tedaviye başlar. Fakat bunun karşılığında ondan tek sahip olduğu şeyden vazgeçmesi istenir. Fizik tedavide başarılı olmak için Christy'nin sol ayağını kullanmasını bırakması gerekir. Christy bunu kabul eder ve fizik tedavi başlar. Fakat ev çok küçüktür ve doktor ile Christy rahat çalışamaz. Bunun üzerine yine imdadına annesi yetişir. Zar zor biriktirdiği paralar ile Christy arka bahçede bir ev inşa eder. Annesi yine başarmıştır. Christy bir taraftan tedaviye devam ederken bir taraftan da yeni arayışlar içine girer. Bir gün kardeşi ödev yaparken yazmakta ne kadar zorlandığını görür ve aklına bir fikir gelir. O söyleyecek ve kardeşi onun için yazacaktır. Böylece Christy kitap yazmaya karar verir. Fakat bir şeyler eksiktir. Bunun üzerine doktorundan yine yardım ister ve doktoru bu kez ona kitap yazmayı öğretir. Böylece Christy kendi otobiyografisini yazmaya başlar. Christy kitabını bitirmiştir. Doktorunun da çabasıyla bir yardım gecesi düzenlenir ve doktoru bu iki bölümü sahnede okumak ister. Christy ve ailesi çok heyecanlıdır. Christy sahnede, ailesi de en önde yerlerini alır. Doktor ilk bölümü okuduğunda herkes çok duygulanır ve onu ayakta alkışlar. Zihin özürlü olduğu düşünülen Christy artık hem bir ressam hem de bir yazardır.